Sevgili arkadaşlarım, şimdi videolar çekiyorum ama hepsi bir arada oluyor. Şimdi karar verdim. Tek tek bu işlerin üzerine gideceğim. Yani şimdi bugün ilk baştan tescil mağdurlarının için yapacağım. Çünkü bakıyorum veya tescil mağduru var. Yani çok tescil mağduru arkadaşlarımız var. Bunlar yani çok mağdur. Büyük mağdur. Bunlar ne yapmışlar? Mesela dükkan açmışlar. Onu yapmışlar. İşlerini yapmışlar ama devlete olan ellerinden geleni yapmışlar. Gitmişler vergilerini ödemişler. Yani vergilerini ödemişler. Her şeylerini yapmışlar. Odalarına da kayıt olmuşlar. Fakat bunların gidiyor sigortalı süresi sayılmıyor. Mesela bazı tescil mağduru arkadaşlarımız var. Belki bunların günü dolmuş insanlar var. Günü dolmuş insanlar var ama olamıyor. Olamıyor. Neymiş? 2000'den sonra sayılıyor. 2000 öncesi sayılmıyor. Adam mesela gitmiş 80, 90'da, 92'de, 95'te dükkan açmış. Bu adam 95'te dükkan açmış. 2000, 2010'a kadar neyse gayri. Ama tescil mağdur bu adam. Niye tescil mağduru? Bu adamın Bağkur'da kaydı görünmüyor. Geldi isyan etmesin bu adam. Yapamamış. Sosyal durumlardan dolayı. Neden dolayı? Bir karışıklıklar olmuş. Ne olduysa olmuş. Bağkur'a kaydı çıkmamış. Nasıl çıkmamış? Bu adam vergi ödemiş. Onu yapmış. Bunu yapmış. Bu büyük bir mağduriyet. Adam emekli olamıyor. Yani tescil mağdurlarının, bu tescilin yani %90 çıkması lazım. Bu çok önemli. Devletimizden bu tescil mağdurları bunu heyecanla bekliyor. İnşallah her şey tam kapsamlı, şöyle tam kapsamlı derinde çıkarsa bu tescil mağdur arkadaşlarımız da yüzü gülsün. Şimdi ben burada konuları elimden geldiği kadar ya bilgim var, ufak tefek bilgim var. Öyle tam bir bilgim yok. Ama buradan ben bu arkadaşlarımızın sesi olmaya çalışıyorum. Onlar da bana Allah razı olsun diyorlar. Yeter. Yani bizim yaptığımız bu. Biz bu tescil mağdurlarının bir an evvel yani tam kapsamlı bir şekilde, çıkmasını istiyoruz. Şimdi bu adamın vergi kaydı varsa tık gidecek Bağkur'a vergi kaydıyla tescil hakkını savunacak. Varsa tabii şimdi buna çıktığı zaman çok büyük meblağlar oluyor. Tabii bunlar da af olması lazım. Yani adil bir şekilde devletimizin af olması lazım. Yani şimdiki parayı adam ödeyemez, emekli olamaz. Yani o yüzden bu tescil mağdurlarına şöyle güzel bir şey çıkmasını buradan yani devletimizden rica ediyoruz. Çok tescil mağduru var. Bu insanların da yüzünün gülmesini istiyoruz. Yani bu insanlar da gitsin. Belki yaşı gelmiştir tescil mağduru ama emekli olamıyor. Belki Emekli olmaya çalışacak, ödeyecek, tescil mağduru olamıyor. Düşünüp düşünüp duruyor. Yani bu insanları devletimiz artık düşündürmesin. Bir an evvel 2026'da dediler. Onu da bekler. Bu insanlar bekler. Zaten bekleye bekleye biz böyle bekliyoruz. Bir an evvel şu tescil mağdurları arkadaşlarımızın yüzünü buradan gülmesini istiyorum. Devletimizden ve büyüklerimizden bunu rica ediyoruz. Yani benim kanalıma gelip bana yazan, bana dertlerini döken Bağkurlu arkadaşlarımı ses olmaya çalışıyorum buradan. Hani tabii bizi bazıları beğenmeyen de olabilir ama buradaki beni seven Bağkurlu arkadaşlarım görüyor. Bizim kalbimizde fesatlık yok. Biz onu da kafamızdan punumuzdan atmıyoruz. Biz gerçek neyse onu söylüyoruz. Bu mağdurların bir an evvel mağduriyetini gidermesini istiyoruz. Tescil. Arkadaşlar ihya için de geleceğim. Prim için de geleceğim. Yani böyle böyle tek tek yapayım videolar dedim. Şimdi hepsi birbirine karışıyor. Olmuyor. Bu video tescilden başlayacağız. Onun peşinden ihya affını işleyeceğiz. Ondan sonra 3600 yaşlılar için kısmi emekliliği işleyeceğiz. Prim eşitmesini işleyeceğiz.